Herkese merhaba. 9x9 Sudoku'nun çözümüyle sizlerleyim. 9x9 Sudoku çözerken bilmemiz gereken sadece bir kural var. 1'den 9'a kadar olan rakamlar sadece bir kez kullanılmak şartıyla yatay olarak, dikey olarak ve koyu karalanmış olan bölgelere sıralanması gerekiyor. En az sayıda kalmış olan karelerden başlamak bize işlem kolaylığı sağlar. Şu an görüyorsunuz, koyu karalanmış olan bölgede 2, 3, 4, 6, 7, 8 ve 9. İki tane kutucuğumuz boş. 1 ve 5. Yalnız daha önce yine bahsettiğim gibi eğer bir rakam verilmişse yatay olarak baktığımızda artık o yatay bölgeye hiçbir şekilde o rakam gelmemeli. 5 burada var. O zaman biz şu bölgeye 5 veremiyoruz. Çünkü yatay olarak zaten 5 verilmiş. O zaman 5'i buraya yazmak zorundayım. Bu kutucuğa yazmak zorundayım. Ve geriye sadece 1 kaldı. Bakalım. Şu koyu karalanmış bölgede de aynı şekilde iki tane kutucuğumuz bilinmiyor. 2, 3, 4, 1 var. 2, 3, 4, 5 yok ve 8 yok. Dikkat ettiyseniz 8 zaten burada var. O zaman yatay olarak artık 8 yazamayız. Yani şu bölgeye tekrardan bir 8 yazamayız. 8'i buraya yazıyoruz. Geriye zaten 5 kalmış oluyor. Bu sefer dikey bakalım. Dikey baktığımız zaman iki tane karemiz bilinmiyor. Bakalım hangileri bilinmiyor? 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 biliniyor. 1 ve 9 bilinmiyor. 1'i daha önce bulmuştuk. Bulduğumuz için artık bu bölgeye 1 yazamayız. Yatay olarak zaten 1 yazılmış. O zaman 1'i şu boş kutucuğa yazıyorum. Geriye de zaten 9 kalıyor. Eğer iki tane kutucuk artık eksik değilse o zaman 3 tane kutucuğun eksik olduğu bölgeleri bulmaya çalışacağız. Her zaman için bize en az sayıda kalmış karelerden başlamak büyük avantaj sağladığını tekrardan söylemiştim. Ama iki tane olan bölgeyi buldum. Yatay olarak bakalım. 2, 5, 1 var. 3 yok ve 7 yok. Bakın 7 zaten şurada verilmiş. O zaman dikey baktığımız zaman 7 verilmiş ve artık bu bölgeye 7 yazamayacağız. 7'yi şu kutucuğa yazamayacağız. O zaman bu kutucuğa yazabiliriz. Geriye sadece 1, 2, 3'ümüz kaldı. 3'ü yazıyoruz. Bakalım başka iki tane kutucuğun eksik olduğu bölge var mı? Bazen gözden kaçabiliyor. Eğer iki tane eksik olan bulamadıysak o zaman 3 tane eksik olan bölgeye bakabiliriz.
Bakalım. Şurada 3 tane eksik olan bölge var. Bakalım buradan bir şey çıkarabilir miyiz? 1, 6, 5, 8, 9, 7. 2, 3 ve 4 bilinmiyor. 2, 3 ve 4 bilinmiyor. Bakalım bir çözüm elde edebilir miyiz acaba? Evet, elde edebiliriz. Çünkü 4 şurada mevcut. 4 burada mevcut olduğu için artık buraya 4 yazamam. Çünkü aynı evin içerisine sadece bir rakamı bir kez kullanabiliriz. 4 buraya yazılamıyor. O zaman 4 ya şu boş kutucuğa ya da bu boş kutucuğa yazılmalı. Bakalım. 4 gördüğünüz gibi burada da var. 4 burada olduğu için artık yatay olarak şuraya da yazamayız. O zaman 4'ün yazılabileceği tek yer burası. Geriye hangisi kaldı? 2 kaldı, 3 kaldı. 2 de dikkat ettiyseniz şurada var. O zaman yatay olarak artık 2 yazamayacağım. O zaman 2'yi buraya yazıyorum. 3'ü de buraya yazıyorum. Sudoku'nun kalan kısımlarını da sizler yine aynı metotla çözebilirsiniz. Bu arada çözüm yollarından bir tanesi de şu. Bu rakam nereye gelemez olarak da bulabiliriz. Yani az önce bulduğum gibi mesela 4 şuraya gelemezdi. 4 buraya gelemezdi. O zaman gelebileceği yer burası. Bu yöntemle de bulabilirsiniz. Ayrıca bazen şu yöntemi de kullanabiliyoruz. Örnek veriyorum, bilinmeyen bir sayı. Kaç mesela? Az önce gerçi kullanabilirdik. Mesela 4'ü bulmadığımızı varsayalım. Bakın 4 burayı kapatmış durumda da diyebilirdik. 4 şurayı kapatmış durumda. Şuradaki 4 de bakın tam göstereyim. Şu 4 şurayı kapatmış durumdaydı. Şuradaki 4 de burayı kapatmış durumdaydı. Yani artık yazılamayacaktı. 4'ün yazılabileceği iki yer vardı. Şurası ve şurası. Yalnız bu 4 de burayı kapattığı için yazılabilecek tek yer şu kareydi. Sudoku'nun kalan kısımlarını da sizler çözebilirsiniz. Herhangi bir anlamadığınız nokta olursa ya da paylaşmak istediğiniz durum olursa mutlaka mesajlarda belirtin.